Kocaeli'den herkese merhabalar. Bugün sizlere denize elli metre mesafede üç artı bir müstakil havuzlu, komple yerden ısıtmalı triplex bir villayı tanıtmaya çalışacağız. Dilerseniz içeri girebiliriz. Dış cephesi taş olarak dizayn edilmiş. Müstakil havuzlu. Bahçe kullanım alanı. Alt katta salon, mutfak ve lavabo var. Salon yaklaşık yirmi beş metrekare kadar. Yerler parlak granit malzeme yapılmış. Tavanlarda spot aydınlatma var. Hemen karşımızda televizyon ünitesi yeri koyulmuş. Buradan hem terasa hem havuza çıkışı mevcut. Mutfak dolapları tavana kadar yapılmış. Burada giriş kat duş ve lavabosu. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev denize yaklaşık elli metre mesafede, çok yakın. İkinci katta iki oda ve bir ortak kullanımlı lavabo var. Hemen karşımızda ikinci kat duş ve lavabosu var. Birinci odamız yaklaşık on beş metrekare kadar, kare şeklinde kullanışlı bir oda. Tavanlara spot aydınlatma yapılmış. İkinci odamız yaklaşık on iki metrekare kadar, balkonlu bir oda. Şu an tanıtıyor olduğumuz ev tüm katlarda yerden ısıtmalı, yaz kış oturuma uygun. Merdiven boşluklarına bu şekilde dekoratif aydınlatma yapılmış. Üçüncü katta ebeveyn banyolu ve teraslı bir oda var. Dekoratif aydınlatmaları tekrar göstermek gerekirse bu şekilde. Üçüncü odamız yaklaşık yirmi beş metrekare kadar, oldukça geniş bir oda. Hemen karşımızda yatak aydınlatma ışıkları yapılmış. Mini bir mutfak yapılmış çay kahve için. Solumuzda burada terasa çıkışı mevcut. Burada da yine geniş bir ebeveyn banyosu var. Şu an duşakabin henüz takılmamış. Bugün sizlere üç artı bir müstakil havuzlu, denize elli metre mesafede triplex bir villayı tanıtmaya çalıştık. İyi günler dileriz.